Ellerimizde kahvemizi yaptık. Şimdi afiyetle hemen hocama ikram etmek istiyorum. Sizler de Türk kahvenizi alın efendim. Keyifli sohbetimiz devam etsin istiyorum. Hocam nasıl gidiyor? 10 numara 5 yıldız. Yayından çok memnunum. Kahve getirenlerin çok olsun. Afiyet bal olsun ya hocam. Bunların. Şöyle yastığınızı düzelteyim buyurun. Sen evet. Bunların. Şimdi hocam e... Kadının belli bir yaştan sonra e, maddi anlamda güçlenmesi, ayakta olması e, belli bir süreden sonra e, erkeğe karşı tutumunu değiştiriyor mu? Para kadını değiştiriyor mu evlilikte? Şu şekilde eğer vakti saatinde çok ezildiyse, yani parası yokken, makamı yokken. ...işi yokken... ...erkeğin eve baktığı zamanlarda... ...erkek... ...sürekli yaptıklarını başa kalkmışsa... ...işte onu ezik gibi davranmışsa... ...7-24 çalıştığını evde unutmuşsa... ...kadın belli bir süre sonra... ...Bahar dizisinde gibi... ...dizisinde olduğu gibi... ...fazla vericilik... Fazla fedakarlık, e, erkeğim öne çıksın, erkeğim kariyerde yükselsin, makam olarak aynı zamanda çocukları büyüteyim deyip sürekli e, tercihen ya da meta zoruyla e, hayatından vazgeçmişse ve buraya kadar kocasının ve kayınvalidesinin gagalaması. Tabii ki tahrikleri gelmişse bir yerde kadın aldatıldıysa da masaya yumruğu vuruyor, kariyerde yaparım, çocukta yaparım, işte e, eserim, gürlerim, res çekerim diyor. Çünkü uyanışa aydınlanmaya geçiyor. Çünkü bir gün intiharı düşünüyor, bir gün depresyona giriyor, bir gün aldatıldığını öğreniyor. Ne bu ya diyor? Ben bunun için mi evlendim? Evlendim. <laughs> ey fedakarlık yaptım, saçımı süpürge ettim gibi. Tabii ki burada kadının da teknik hataları var. O kadar fedakarlık yapmak o kadar kendinden vazgeçmek o kadar kendini değersizleştirmemesi ve o değersizleştirmelere köle izavralıklara siz de izin verdiğiniz için aslında siz de suçlusunuz. Çünkü niye? Kendinize eziyet ettirdiğiniz için. Mazoşist gibi kendinize işkence edilmesine acı çektirilmesine izin verdiniz. Lütfen Come on diyelim. Kendinize bir gelin ya. Kendinize bir gelin. Siz eğer kendinize değer vermezseniz, kendinizi yok ederseniz, makamınız, eğitiminiz ya da paranız yokken de siz vardınız. Sadece parayla, makamla, kariyerle karılık ya da annelik olmuyor. Bizim şahsımız, varlığımız beğenilip evlenilmiş veya biz karşı tarafı beğenmişiz. Artı bir değer gelince, e, maşallah sizin burada bir sürü plaket ödülleriniz var. Ünsal bu plaketlerle var olmadı. Bu plaketler olmazsa da yok olmaz. Kalite ortada. Kadın ortada, erkek ortada. Evet. Cümbür cemaat ilerlerken erkeğe ne oluyor? Nefsine, şeytana, iki bacaklı şeytanlara uyarak karısını ezikliyor. İşte evde 7-24 çalışıyor diye. Sen üstte ne bileyim değer vermen, sürprizler yapman gerekirken kadının az kazanıyor olabilir, ev işleri yapıyor olabilir, kariyerinden feragat fedakarlık yapmış olabilir. Bir geldiğin yere, bir de o yolculukta sana eşlik edene bak. Eğer sen eşlik edenleri satarsan satılırsın, terk edilirsin ey erkek akıllı ol, ey kadın sen de akıllı ol. Çünkü para seni bu eziklik, bu vazgeçmişlik, bu aşırı fedakarlık sonunda fırıldak gibi döndürür, o zaman öfkelenir.